Merhaba, bu videomuzda narenciye grubundan olan son yıllarda hem iç mekanda hem de dış mekanda görsel olarak gayet şık gözüken kamkat çeşidini izleyen arkadaşlarımıza tanıtmaya çalışacağız. Kamkat, öncelikle şunu söyleyeyim, kendinden bodur bir çeşittir. Yani kendinden bodur ne demek? Herhangi bir klon anaç kullanmadan, yarı bodur veya tam bodur anaç kullanmadan zayıf büyüyen, bonsai tipi büyüyen bir narenciye çeşididir. Aynı zamanda süs portakalı da denmekte. Çünkü meyveleri çok küçük olmakta ve portakalı tadını andırdığı için süs portakalı da deniyor. Kamkat çok rahat bir şekilde iç mekanda e, yarı gölge, yarı güneş gören bir yerde, cam mekanlarda, işte e, cama yakın bölgelerde, terasta yetiştirilebilmektedir. Ve meyveleri de ağaç üzerinde çok uzun süre kaldığı için e, hoş bir görüntü, görsellik katmakta ve son yıllarda çok talep görmektedir iç mekanda.
Hoş bir görüntü bu.
Öyle söyleyelim.
Bir aşısını görebilir miyiz Latif Bey?
Tabii şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi aşı noktası şurasıdır.
Bir çevirebilir misiniz? Saat yönünde. Evet, bakalım.
Şimdi aşı noktası şurasıdır. Şurası anaçtır.
Evet.
Yani anaç, yani yabanisi veya harapı diyebiliriz. Anacın ismi üç yapraktır. Onu söyleyelim. Gördüğünüz gibi yaprakları normal bir limona göre, portakala, portakala göre daha dar ve hafif kıvrıktır. Ee, en önemli kendisini tanıttıran, gösteren en önemli özelliği budur.
Evet.
Meyveleri aynı zamanda yenilebilir. Portakal tadını vermektedir. O yüzden zaten süs portakalı deniyor. Şu an gördüğünüz gibi dokuz litrelik bir saksıda muhafaza edilmekte. Ve bu şekilde e, kargolanması yapılmakta.
Ofis ortamında, büro ortamında, ev ortamında rahatlıkla e, her dem yeşil olduğu için saklanabiliyor.
Tabii şimdi her dem yeşil olduğu için, sürekli yeşil olduğu için e, ve görsellik kattığı için ofis ortamında e, de ofis ortamının yeşillendirilmesi bakımından, yani göze de hitap ettiği için bakım da çok kolay.
Bakımı da kolay.
Sadece sulamanız yeterli. Bunun haricinde ekstradan gübresi, ilacı, hastalığı fazla yok.
Evet.
Sadece sulamanız yeterli. Görsellik bakımından da çok ciddi bir avantaj. Ben kendi ofisimizde de var bizim kamkat.
Peki e, bu evet.
Ee, çok şık bir görüntü oluşturuyor.
Evet.
Bakım da çok kolay. Dediğim gibi sadece üç güne, beş güne bir sulamanız yeterli.
Peki bu ürünü e fidancım nokta com üzerinden almak isteyenler nasıl sipariş verebilirler?
Şimdi evet.
Kargo kısmı nasıl?
Bizim çok sattığımız bir ürün zaten. Şimdi müşterilerimiz çok beğeniyor. Yani e fidancim nokta com üzerinden bu ürünü telefonla, kredi kartıyla, kapı ödeme yöntemiyle Çok rahat bir şekilde satın alabilirler. Yani çok rahat bir şekilde satın alabilirler. Biz sattığımız ürünleri müşterilerimize orijinal kutu ambalajlarda gönderiyoruz. Ve bu sebepten ötürü de ürünlerimiz kargoda zarar görmüyor. Ee, böyle bir avantajımız da var. Yine yüz T L üzeri kargo ücretsiz. yüz T L altında ise kargo yedi T L'dir. Türkiye'nin her yerinedir. Aras kargoyla ve yurt içi kargoyla gönderimlerimizi yapıyoruz. Bunun bilgisini de verelim. Dediğim gibi ben e, ofisimde ofisini biraz doğayla yakınlaşmasını isteyen hobicilerin bu ürünü mutlaka almasını tavsiye ediyorum. Ee, benim bu konuda Kamkat'la ilgili vereceğim bilgiler bunlardır. Umarım faydalı olabilmişizdir.